Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim Halil Elektriğim, İran şehirden. Ee, benim göz rahatsızlığım vardı. doksan dörtte bir kaza geçirdim. Kazadan sonra göz kapağım yırtıldı. Gözüme kan girdi. Adana Bacağı'nda ameliyat oldum. Adana Bacağı'ndan sonra iki bin altıda da bir ameliyat geçirdim. Adana Dünya Göz Hastanesi'nde. Gözüme mercek takıldı. O mercekten dolayı e, göz retinasında yırtılmalar oluştu. Ve gözlerim gittikçe beyazlamaya başladı. Ondan sonra başka hastanelere gittim. Bayağı hastane dolaştım. Bir türlü e, gözüm sağlığına kavuşamadı. E, en son Selami Hoca'yı internetten gördüm ve onun yanına gittim. Allah razı olsun ondan. Bu bana verdiği damlalardan e, gözlerimin beyazlaması gitti yavaş yavaş. Yani açıldı. Eskisine rağmen bayağı bir açılma oluştu. Ve görmesi de görmesi, görmeye de başladım. Allah'ın izniyle. Allah razı olsun Selami Hoca'dan.